Şimdi bir de destanlarda bize önemli yardım edebilecek, önemli olan bazı destan motiflerinden bahsedelim. Nedir hocam motif bu anlamda? Destanlarda ortak olarak kullanılan kavramlara motif deniyor. Yani bu anlamda önemli olan bazı kavramlar vardır destanlarda. Bu kültürden kültüre göre farklılık gösterebilir. Mesela Doğal Türk destanlarındaki motiflere şöyle bir göz atacak olursak. Mesela ışık motifi önemli bir kavramdır ışık. Niye? Işık çünkü destanlarda aydınlık veren, sembolik değeri yüksek, olumlu anlama gelecek dini bir motiftir değil mi? Aydınlanma, ışık, işte Tanrı'ya ulaşma. At motifi vardır. Niye önemlidir? Bir kere Türklerin kültüründe, atlı göçebe kültürde bir kere zaten atlar çok önemlidir. Destanlarda ise bu anlamda hükümdarlığı ve beyliği temsil eder atlar, değil mi? Hemen her destan kahramanı yanında sadık bir yardımcısı olan atın olduğunu görüyoruz. Bu anlamda kurt motifi Türk destanlarında çok çok önemlidir. Niye? Çünkü destanlarda Türk'ün hayat ve savaş gücünün simgesi kurtlardır bu anlamda, değil mi? Hatta Türk destanlarında şöyle hikayeler görürüz, işte ne bileyim, ormanda kurtlar tarafından büyütülen çocuklar, sonra hükümdar olan çocuklar bu anlamda, değil mi? O yüzden kurt motifi de önemlidir. Kırklar motifi vardır bu anlamda. Türklerin önem verdiği, bak kutsal bir nitelik kazandırdığı sayıların başında bu anlamda 40 gelir. 40 sayısı değil de önemlidir bizim kültürümüzde. Hadi bir kişinin hatta ölümünün ardından 40 yemeği verirler bu anlamda. 40 sayısı önemlidir bu anlamda. Geyik motifi yine Türk kültüründe kutsal olarak bilinen hayvanlardır geyiklerde. O yüzden de destanlar içerisinde önemli bir kavram haline gelmiştir geyikler. Başka ne vardır? Aslan motifi vardır. Adından da anlayacağımız üzere gücün, kuvvetin sembolü olarak kullanılır. Ağaç motifi vardır. Türk destanlarının asıl unsurlarından bir tanesidir, değil mi? Doğuşu, yeniden hayatı temsil eder. Kaynaktır, değil mi? Rüya motifi vardır. Rüyalar destan kahramanlarının hareket tarzının tayinine, yani gelecekteki olaylara dair haberler vermesi yönüyle önemlidir. Hızır motifi vardır ki Türk kültürünün önemli bir unsurudur Hızır, biliyorsunuz değil mi? Bu anlamda kullanılan sözler var. İşte kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş gibisinden, değil mi? Zorda kalan insanların yerine yardımına koşan bir bu anlamda menkıbevi bir kahraman olduğunu biliyoruz Hızır'ın. Hızır motifi destan kahramanlarına yine olaydan da anlaşılacağı üzere, değil mi, yol gösterir, yardım eder.
Önündeki engelleri kaldırmaya çalışır. Mağara motifimiz var bu anlamda. Destan geleneğinde mağara motifi bir inanca bağlı olarak belirgin şekilde bu anlamda görülüyor, değil mi? Sonuçta Orta Asya'da göçebe bir hayatın olduğu söz konusu olursa, bu göz önünde bulunursa mağaralar da elbette yaşanan mekanlardan bir tanesi. O yüzden de destanlarda kullanılması gayet doğal bir durumdur. Ok ve yay motifimiz vardır bu anlamda. Destanlarda ok ve yay unsuru daha çok destan kahramanlarının hüner ve maharetini, yeteneğini, değil mi, sergiler. Ok ve yay, yani sonuçta savaş unsurlarıdır bunlar. Destan kahramanlarının kullandığı araçlardır, materyallerdir. O yüzden onun yeteneklerini bu anlamda sergilemektedir ok ve yay. Evet değerli dostum, bir de motiflerin yanı sıra doğal Türk destanlarında bazı tipler vardır. Bir de onlara göz atacak olursak şöyle kısaca, Alp tipi dediğimiz bir tip vardır mesela. Nedir? Kahraman, yiğit, cesur ve asil olan bir tiptir. Alp tipi dediğimiz destanlardaki tipimiz. Bilge tipimiz vardır. Adından da anlaşılacağı üzere kendisi manevi bir liderdir bu anlamda. Öğüt veren aksakallı bir bilge kişi kafamıza direkt canlanır. Bir kadın tipi ise erkeğin en büyük destekçisi, yuvayı kuran, değil mi? Çekip çeviren, savaşlarda destek olan bir tiptir kadın tipi. Bu anlamda Türk kültüründe, destanlarında da gerçekten kadın çok önemli bir yere sahiptir. Çok da iyi bir değer görmüştür eski Türk kültüründe. Peki değerli dostum, bu dersimizde seninle beraber ne yapmış olduk? Destanların şöyle harika bir tanımını yapmış olduk. Destanlar içerisinde neler söyleniyormuş bu anlamda, çeşitleri nelermiş, yapısı nelermiş, önemli unsurları nelermiş, dünya edebiyatındaki doğal destanları gördük, Türk edebiyatındaki destanlara baktık. Bu anlamda güzel, verimli bir ders oldu diye tahmin ediyorum. Beni dinlediğin için, katılımın için çok teşekkür ediyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.